Merhaba, ee, şu an çok stresliyim çünkü elimde görmüş olduğunuz ve e, yorumuna başlamış olduğum kitap Tatar Çölü beni hayatta en çok etkileyen kitap oldu sanıyorum. Ee, her ne kadar abartılı sanılabilecek ifadeler kullanmaktan kaçınmaya çalışsam da abartılı cümlelerle yazarı ve kitabı öveceğim yorumum boyunca. Ee, ve ne anlatırsam anlatayım, ne söylersem söyleyeyim, e, sonradan söylediklerim, yorumlarım hep bence eksik ve yetersiz gelecek bana. Çünkü kitap abartılı iyi, yazar muazzam yetenekli. Ee, yalnız bu mükemmel kitabı neden daha önce okumadım ki diye hiç düşünmedim. Ee, çünkü e, okuduğum dönem, yaş, biriktirmiş olduğum yaşanmışlıklar sebebiyle e, iki sene önceki Nihan'ın hiç anlamayacağı düşüncelerle ve aydınlanmalarla doldum e, kitap bittiğinde. E, Zaten eğer bu kitabı okuduğunuzda gerek bu kitabı okumak için olsun, gerek başka önemli ya da hayati e, amaçlar için olsun kendinizi geç kalmış hissetmeyecekseniz kitap sizin için öyle büyük bir etki oluşturmayacaktır bence. E, kitabın içeriğinden, e, içindeki metaforlardan ve bunların benim için e, ifade ettiklerinden çok bahsederek e, henüz kitabı okumamış e, olarak bu yorumu izleyenlerin fikirlerine yön vermek istemiyorum ama bir yandan da kitapla ilgili düşüncelerimden böyle saatlerce bahsetmek istiyorum.
Dino Buzzati bin dokuz yüz altı bin dokuz yüz yetmiş iki yılları arasında yaşamış İtalyan bir yazar. Kendisi İtalya'nın Kafka'sı olarak anılıyor. Çok sayıda gerçeküstü ve fantastik denebilecek metinleri var. Uzun yıllar gazetecilik yapmış. Bir arada bir hukuk diploması almış kendisine. Hukuk diploması da var. Tatar Çölü çok acayip bir kitap. Yani o kadar durağan, sıradan bir anlatımı olup insanı bu kadar fazla etkileyen bir kitap gerçekten azdır. İnsana yaşadığı hayatı, nasıl yaşadığını, bu hayatın nasıl geçip gitmekte olduğunu sorgulatan, bir an durup düşünmeye sevk eden bir roman. Tatar Çölü'nün çok büyük soruları var. Alışkanlıklarla kurduğumuz, bezediğimiz hayat iyi sonuçlar mı verir? Yoksa bir bakmışız ömrümüzün sonuna gelmişiz ve hiçbir şey yapamadan mı geçirmişiz ömrümüzü? Sürekli bahaneler mi buluyoruz? Yani bu tarz sorulara sürekli kafanıza sokan çok ama çok etkileyici bir kitap.
Çok sürükleyici, çok akıcı, herkesin hayatında yer bırakacağını düşündüğüm bir romandı. Biz Hülya Uğur Tanrıöver'in çevirisiyle iletişim yayınlarından okuduk kitabı. Birkaç cümleyle kitabı özetlemek gerekirse söyleyebileceğim aslında şey, kitabımız tam olarak e, hayatın ta kendisi. Şöyle ki vazgeçmenin, beklemenin, yalnızlığın, ümit etmenin, e, bunun dışında tercihlerin, doğru tercihlerin, yanlış tercihlerin, kısacası yaşamın ve ölümün anlatıldığı bir roman. Bir şeyleri biz hayal ederken, plan yaparken, umut ederken başımıza gelenlerdir hayat diye Tam olarak öyle bence de. E, kitap da bunu konu ediyor. Şöyle bir çıkarımda bulunduk biz kulüpçe. O konfor alanından çıkamayışının hikayesi anlatılıyor. Hepimiz rutinleri çok severiz ve alışmış olduğumuz, kendimizi güvende hissettiğimiz ortamı asla terk etmek istemeyiz. Bu da bununla başlıyor. Ana karakterimiz Drago, bir subay ve Bastiani Kalesi'ne atanıyor görevli olarak. Kuzeyin, kalenin kuzeyinde bir çöl yer alıyor ve buradan bir olası savaş ihtimali süre geliyor ve bütün askerler bunun bir gün olacağı ümidiyle işte nöbet tutuyorlar, bekliyorlar. Subay olarak yetiştirilmiş olmanın, bu askeri eğitime yetiştirilmiş olmanın, hayatlarını buna adamış olmanın verdiği bir beklenti de var. Hepsi bu, buna, bu ana şahitlik edebilmek ve görevlerini yerine getirebilmek istiyor. Bütün hayatlarını buna adamış durumdalar. Drago ilk e, atandığında kaleye tabii ki terk etmek istiyor. Burada yapamayacağını, yaşayamayacağını düşünüyor. Fakat sonrasında bir hastalıkla birlikte e, bu şekilde görevi terk etmenin onun kariyerini olumsuz etkileyeceğini düşündüğünden e, kararını uzatıyor. Ve bu uzatmayla birlikte aslında oraya her geçen gün bu rutine nasıl alıştığını e, okuyoruz kitapta bölüm bölüm. Öyle ki izin alıp eski hayatına, ailesinin, annesinin evine döndüğünde bile artık oraya da ait hissetmiyor kendini. Ne çevresini yaşadığı oda, yıllarını geçirdiği yer kendine yabancı gelmeye başlıyor. Arafta hissediyor. Ne oraya ait tam olarak ne kalede kendini görmek istiyor. Ama bir şekilde alışmış olduğu, o nöbet tuttuğu kalede beklentiyle, o umuda sarılarak geçirdiği hayatı bırakmak istemiyor. Hepimiz aynı şeyleri yaşıyoruz. Hayatın akışına o kadar kaptırıyoruz ki kendimizi. Esas e, yakalamamız gereken anları kaçırıyoruz belki de. Tercihlerin bizim hayatımızı nasıl etkilediğini, vazgeçmenin ne demek olduğunu, onun dışında umut etmenin ya da bir şeye körü körüne bağlanmanın e, hayatta bizi nerelere getirebileceğini gibi birçok çıkarım yapabiliyoruz kitabımızdan.
Tatar Çölü, Teğmen Drago adındaki bir karakterin askeri okuldan mezun olduktan hemen sonra bir kaleye tayin edilmesini, o kaleye gitmesini ve o kalede geçirdiği zamanı konu eden bir roman. Fakat ben yalnızca bu konuyu anlattığını değil, okuyan her okuyucu için çok farklı şeyler ifade edecek çok zengin bir roman olduğunu düşünüyorum. Bunun için de kullandığım bir benzetme var hatta. Harry Potter filminde Harry Potter evreninde bir ayna vardır ve o aynaya bakan herkes kendi arzularını, kendi eksiklendiği şeyleri, kavuşmak için çok büyük bir ihtiyaç duyduğu, arzu duyduğu şeyleri aynada görür. Yani ayna ona bakan herkese bambaşka şeyler gösterir.
Hatta yine Harry Potter ev- evrenindeki karakterlerden biri olan Dumbledore'un bu konuda çok güzel bir ifadesi vardır. Dünyadaki en mutlu insan, yani en artık kendiyle bütün barışını yapmış, bütün sonuçlara ulaşmış insan aynaya baktığında yalnızca kendini görecektir der. Tatar Çölü bende bu duyguları çok fazla uyandırdı.
Tatar Çölü'nü okumak oldukça ilginç bir deneyimdi benim için. E, kitapta aslında başından sonuna kadar çok fazla e, olay olmuyor. Öyle merak içerisinde okuduğunuz bir kitap değil. Genç bir teğmenin ilk görev yerine atandıktan sonra, ücra köşedeki bir kaleye atandıktan sonra başına gelenleri okuyoruz. Genç teğmen e, kaleye atandıktan sonra ilk gittiği günden itibaren aslında oradan ayrılmak istiyor. Ama bir şekilde başına gelen olaylar sonucunda kaleden ayrılamıyor bir türlü. Ee, bir süre kaleden ne zaman geri döneceğini bekleyerek geçiriyor. Ama zaman geçtikçe oradaki hayat monotonlaşıyor, durağanlaşıyor, alışkanlık haline geliyor ve beklemeye başlıyor kahraman e, teğmenimiz. Başlangıçta evine dönmeyi beklerken veya başka bir yere atanmayı beklerken zaman içerisinde alışkanlıkla belki takılıp kalıyor. Aslında bir yere, bir yere gidemiyor e, teğmen. Daha sonra da belki bu monotonlukla başa çıkabilmek için e, oradaki diğer tüm askerler gibi olmayan bir düşmanın gelmesini bekliyorlar. Ve kendilerine olmayan bir umut yaratıp olmayan düşmanın gelip e, onların da bu düşmana karşı kahramanca savaşıp e, bir kahramanlık göstermek istiyorlar. Hayatlarına belki bir anlam katmak için. Çünkü orada hayat e, ve oradaki askerlik deneyimi öyle durağan, öyle e, anlamsız, öyle monoton ki belki bununla başa çıkabilmek için böyle bir e, hikaye uyduruyor hepsi ve hepsi olmayan e, düşmanı günlerce, aylarca, yıllarca beklemeye koyuluyor. Kitabı okumak ilginç bir deneyimdi. Çünkü e, okurken sıkılmıyorsunuz. E, az önce ben anlatırken hiç hiç ilginç bir şeyden bahsetmedim e, fark ettiyseniz. Ama yine de okurken size bu monotonluğu anlatırken sizi sıkmadan bunu yapabiliyor kitap. E, oldukça ilginç geldi bana. Bunu nasıl yapabildiğini de çok anlayabilmiş değilim doğrusu. Kitabı okurken ister istemez insan e, acaba biz de böyle hayatın içindeki bir takım alışkanlıklara takılıp ömrümüzü geçirip gidiyor muyuz? Çıkmamız gereken e, sapaklardan çıkmayıp hayatımızı belki de anlamlandırmadan e, geçirip gidiyor muyuz diye düşünmenizi sağlıyor. En azından bana öyle yaptı.
Bu arada kitap e, kesinlikle okuyucusunda iyi, iyimser, ferah ferah hisler oluşturmuyor. Ama e, bu kitabın insanda oluşturduğu etkiden kaçınarak yaşamanın da aslında kafanızı kuma gömerek yaşamak olduğundan emin olarak e, bitiriyorsunuz kitabı.
Ee, ben bitirdiğimde kitabı tüm en sevdiklerimi acilen Tatar Çölü'nü okumaya yönlendirmek istedim. Ama aslında bu riskli de bir hareket. Çünkü e, benim etkilendiğim kadar etkilenmemesinden yakı-, e, okuyanların ve benim <laughs> bu sebeple onlara çok, e, kızacak olmamdan da korktum biraz. E, kitapta en etkileyici bulduğum bazı noktalardan bahsetmek istiyorum. E, bunlardan biri o hep, e, bildiğimiz, e, henüz olmamış olanın aslında en beklenen, en iyi şey olacağı düşüncesi. E, seçimlerimiz sonrasında aslında seçmediklerimizin daha iyi alternatifler olduğu fikrinin içimizi kemirmesi. Bunlar çok çok güzel anlatılmış kitapta. Ee, bunun dışında hayatta bir şekilde kaçınılmaz olan acıyı yaşama zamanlarının, insanın evrensel yalnızlığının nasıl da altını, e, çizdiğini kelimelere dökebilmiş olması kitabın. E, önünde çarçur edilebilecek koca bir ömrü varken insanın, e, hayata karşı hevesi dolu oluşu ama, e, bu hevesin, e, hayattan, ömrün kendisinden çok daha hızlı tükenişinin böyle okuyucu boğarcasına bir gerçeklikle anlatılması ve kitabın sonu, yani sanki kitabın geri kalanı yeterince çarpmıyormuş gibi öyle bir sonla öyle bir çarpı-, çarpıyor ki kitap, ım, söyleyecek söz bulamıyorum. Ee, bu kitabın bende oluşturduğu hisleri tabii ki başka şekillerde yakalayabilmiş, başka şekilde, e, hissetmiş insanlar da vardır ve çoktur da. Ama, e, bu hislerin bir kitapla, e, insanda oluşması, e, okuyucusunun iç dünyasını yönlendirebilmek gücü kitabın, e, benim için çok şaşırtıcıydı.
Bu anlamda hayat seçimleriyle, hayatta yaptığımız seçimlerle ilgili aksiyon almakla ilgili bir kitap olduğu için her okuyana farklı şeyler hissettirecek, farklı şeyler düşündürecek bir kitap diye düşünüyorum. Teğmen Drogo kalede, kaleden ayrılma kararını vermenin sorumluluğunu da alamıyor, kalede kalmanın da tam anlamıyla bir sorumluluğunu alamıyor. Sürekli bir arafta kalma hali var ve kitap ilerledikçe fark ediyoruz ki sanki Teğmen Drogo'nun sonsuz zamanı var ve kalede istediği kadar kalacak, kalede bir ömür tüketecek. Ondan sonra artık kendisinin bir seçim yapmasına gerek kalmadan kaledeki zamanı kendiliğinden bitince sanki o şehirdeki hayatına tekrar başlayabilecek gibi bir kendini kandırmaca içerisinde. Bunu en net fark ettiğimiz yer Teğmen Drogo'nun yaşlandığını fark ettiği yerler oluyor. Merdivenleri eskiden üçer dörder basamağı bir defada çıkarken artık tek tek ve çok yavaş çıktığını fark ediyor ve buna şaşırıyor.
Eskiden öyle öğleden sonraları kale içinde bir turlarken artık öğleden sonraları uyumayı tercih ettiğini söylüyor ama bunları kesinlikle yaşın ilerlemesiyle ilişkilendirmiyor. Teğmen Drogo bir şekilde zamanının geçtiğini ve aslında e, o sorumluluğunu alamadığı kararın kendiliğinden gerçekleşmesi için e, ihtiyacı olan zamanın tükendiğini kabul etmek istemiyor. Kalede bir şekilde kalmak zorunda olanların ya da başka tercihler yapma cesaretini göstermeyip kaleden ayrılamayanların kaledeki hayatlarını daha anlamlı hale getirmek için kendi yarattıkları bir e, durummuş, bir heyecan sebebiymiş gibi geldi.
Kitabın anlatımı çok tek düze ama bu anlatım bence anlatmak istediği şeyi daha da pekiştiriyor. Mesela bir Nuri Bilge Ceylan filminin, Mayıs Sıkıntısı filminin vurgulamak istediği şeyi çok net vurgulayabilmesi gibi ya da o Chantal Akerman'ın Jeanne Dielman filmindeki o durağanlık gibi. Bazen düşünüyorsunuz, yapmaktan kendisi mi kaçınıyor yoksa kader mi? Yani bu başına gelen olaylar mı bu, bu seçimleri e, sağlıyor? Kendini kandırdığını içten içe biliyor ama o bahanelere sığınıyor bir şekilde. İçini o an rahatlatıp geçiyor. Kendi kendini kandırdığının farkında ama bunu hiçbir şekilde itiraf etmiyor. Bize biraz Godot'u beklerkeni de anımsatıyor. Oradaki beklemek, buradaki atalet ve alışkanlıklara sığınarak zamanın geçmesine izin verme, hiçbir şey yapmama hali.
Yaşam öyküsünde de kişisel olarak çok ilgi çekici bulduğum bazı noktalar e, olan Dino Buzzati keşke şu an hayatta olsaydı. Keşke böyle her gün saatlerce konuşsa ve ben de dinlesem diyerek e, hayranlığın sınırlarını zorlayarak e, benim için en en enlerin en tepesine koyduğum kitabı.
Yavaş yavaş güveni azalıyordu. İnsanın tek başına olduğu ve hiç kimseyle konuşamadığı zaman bir şeye inanması çok zordur. İşte tam da o, o dönemde Drogo, insanların her zaman birbirlerinden uzakta olduklarını fark etti. Birisi acı çektiğinde acısı sadece kendisine ait oluyor. Hiç kimse o acıyı birazcık olsun dindiremiyordu. Bir insan acı çektiğinde duydukları sevgi ne denli büyük olursa olsun diğerlerinin bu yüzden acı çekmediklerini ve yaşamdaki yalnızlığı işte bu durumun oluşturduğunu fark etti. Keyifli okumalar.